Sen var burada.
Bomba attı biri.
Arkamda var çünkü.
Önümde önümde.
Arkamı sıkmazsa onları alacağım. Arkamı sıkmazsa alacağım.
Tamam. Öldüm.
Bana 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 bana. Neyse aldım. Bana bir şey sıkamadım.
Orada ben de bir ses aldım ya. Sağ altta ses geldi. Burada. Down. Çektim. Nereye oynuyoruz?
Şey almış ya aslında. Ben binaya giriyorum ya.
Ya markımda adam var. Kırmızı mark attım.
Atladı buradan.
Ha atla atla aşağınızda. Geliyorum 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 geliyorum.
Biri down, biri down, biri down, biri down.
Arkana aldım arkana.
Bitiremedim bak, biri down. Bir son merdiven dibi de biri down.
Benim arkam öyle abi benim arkam.
Biri down merdivenini dolduruyordu. Kalktı gitti mi? Bitiremedin değil mi? Aynen kalkmış.
Burada burada geliyor geliyor. Adam aşağıda ya. Niye gelmiyorsunuz abi?
Vurdum.
Nerede aşağıda lan?
Hikmet'e baksana başka yere gidiyor. Adam arkasında sıkıyor.
Lan vurdum birini işte.
Hiç bakmıyor bile ya adama.
Wipe oldular. Burada bir takım bitti işte. Bak kaçıyordu işte, bizim binadan atladı kaçıyordu biri. Onu kovaladım. Ondan sonra burada da arkadaşı varmış, onu vurdum.
Ya- Yanımda.
Yok lan bak.
Nerede var o? Markette adam görünüyor ama haritada görünmüyor gibi. Nereye iniyor?
Orada. Aa, yukarıdan sniper bakıyor da. Kuleden bakıyor.
Öyle mi dedin Erol abi?
Atlayacaklar, atlayacaklar şimdi, atlayacaklar.
Şurada şurada.
Olmaz ya niye atlasın orası tutar ki onu.
Ben şey attım ya. Kafaya.
Harekata girer. Bak harekattan sana yapacak gördün mü?
İkincisi de burada. Soldan kim sıkıyor lan? Burada adam var solda.
Down o. Bir tanesini down ettim.
Ev açık.
Burada.
Serfliyor lan Hikmet adam.
Arkamda geliyor.
Üstüne üstüne çatı.
Anasını satayım. Down ettim adamı olmadı.
Kırdım.
Ha, top atmış içeri ya, top atmış.
Tamam. Market bak bak markette markette. Kırık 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 bana hiçbir. Onun da canı yok. Ay. Hikmet iki vardı ama. Geliyorum bekle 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 geliyorum.
Ben gitmedim, Erol abi gitti, Erol abi gitti.
Ha, ay öldü. Ölmedi öldü öldü.
Çok kırık, çok kırık, çok kırık gördünüz.
Nerede?
Down. Öl lan.
Bir serfliyor lan Erol abi.
Öldü la, öldü.
Bitirdim bunu.
Erol abi hemen bitiriyorsun abi. Yansın ya, bırak yansın adam ya. Adama termit mi?
Ev açık.
Ee, yanımızda gözüküyor.
Adam var adam var adam var adam var.
üç.
Canı yok canı yok canı yok canı yok. Suda adam var suda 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 suda.
Gaz geldi, gaz geldi hadi.
Çıktı çıktı kırık kırık tamam.
Gaz geldi.
Yok suya girme ha, düşme. Önümüzde adam var önümüzde odakta Hikmet.
Bu odada düşüyor.
Öldü o. Wipe direkt bitti. Öbürü nerede? Bu muydu acaba ya?
Ya silah var. Önümüzde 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 burada. Sağa düştü adam ha.
Dan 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 dan.
Yukarı bakacak ya. Erol abi önünde önünde. Erol abi hemen önünde. Görüyor musun?
Yukarı mı?
Uyu açtım tekrar. Tamam bakmıyor buraya. Buraya bakmıyor adam.
Snipe yedim. Snipe yedim ya.
Nereden yedin?
Ye Yeşilde iki var.
Önümüzdeki evden.
Vay senin elektrik şokuna sokayım.
Dağın içeride. Bir tane dağın. İkisi de kırık, ikinci de kırık. Dağın olmadı. Beni koruyun, atlamasın.
Sen kimden bahsediyorsun Hikmet ben?
Yeşilde, yeşilde. Yeşilde geldi daha iyi. Ha burada işte.
Bize iki kişi bakıyor bu taraftan mı?
Ya yeşilden iki kişi bakıyordu işte, ben onu...
Crack down bir abi down bir. Crack iki.
Ya vuruyoruz da işte.
Aa alttan sıkıyor. Bir down biri kırık.
Ben adamlar, ben onları termitle yaktım ya, onlar da beni termitle yakıyor. Hoş geldin Cevo. Ben bunların bütün takımını attım. O sade bana atmış.
Hani eski.
Lan ne oldu?
Abi araba gitti. Araba. Adam geldi arkamızda arkamızda.
Aa ben doğamıyorum.
Ya sıçtı anasını satayım oyununa ya.
Ben doğamıyorum ha. Yeşilde adamlar var.
Ay strike atmış abi adam.
Ben hava sahası şey smoke attım da anasını satayım oyun gitti ya.
Oyun değil ya şey.
Ben arama sırasında benim oyun gitti, tam ortaya düştüm yani. Aldı ekranda. Bak.
Çektim marketten hadi. İkimizi de aldım. Tuzak var, dikkat et, tuzak var.
Ay, anasını satayım. Her şey attılar ya.
Doğabiliyorsunuz mu?
Aldım abi ikinizi de.
Ben de seni almaya ölümüne gidiyorum.
Gitme gitme oğlum, niye gidiyorsun?
Alıyorum ben.
Manyak mısın? Bir şey yapamam ki.
Bu maç.
Nerede silah vardı?
Ya şu silah almıyor ya, beni delirtiyor ya.
Abi her yerden adamlar bekliyor, her yerden.
Bunu da ver.
üç dört tane farklı takım
Geldi adam,
Bunu da ver.
atış.
bırak silahı artık geldi. Sana bak. Birbirinden silah alabilir miyim lan? Ama vaz geldi ha. Maske var mı orada?
Veremedim ki.
Çatın çatın bakacak şimdi, bakacak bakacak.
Atladı. Düştü, bitirdim. Yan bina var.
Gitme çatı çatı kırık.
Ya çatıda ben de konteynerin, konteynerin içine düştüm ben.
Lan.
Öldük.
Of.
Uf, Airstrike'a düştük ya.
Sıra düşmedi mi?
Ben de ona düştüm ya. Konteynerin içinde nasıl yedim onu anlamadım. Yok mu konteyner?
Bir tane de mermi de gelmiyor.
Ay, ay, ay. Aman aman aman.
Geliyor. Değil mi? Erol abi beni satıyor. Hep bırakıyor.
Yapmadığım bir şey değildir abi.
Ya bırak Allah aşkına.
Anti sağ olsun kendisi bana gelmiş.
Joinledim ben sana.
Öleyim çıkacağım abi. Ölmeden de çıkmak istemiyorum.
Joinledim ben sana.
Ay anan, ay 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 ay. Ah! Of.
Ne oldu, öldün mü?
Abi solo squad oynuyorum biliyor musun? Ha, bugün öyle bir gün yaptım abi ya kendime. Bir takım buldum, eğleniyorum onlarla.
İyi.
Genç çocuklar abi ne yapsınlar? Öğrensinler abisin demişler. Vursalar geleceğim de vurmuyorlar da anasını satayım. Geri zekalılar ya.